Merhaba sevgili arkadaşlar. 49 günde AYT Biyoloji bitireceğimiz kamp programımıza 43. günde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video içerisinde bitkisel dokulardan olan iletim doku ve örtü doku ile ilgili bilgileri bulacaksınız. Ancak videomuza başlamadan hemen önce gelin dün verdiğimiz ödevin kontrolünü yapalım. Dün birlikte bitkisel dokulardan olan meristem doku ve temel dokuyu görmüştük. Onlarla ilgili ödevlendirmemizi yapmıştık arkadaşlar. Kontrolümüzü yapalım ve bugünkü videomuza başlayalım. Şimdi ben size bitkisel dokuların çok önemli olduğunu ve buranın içerisi çok karışık bir yapıdan oluşuyor demiştim arkadaşlar. Yani o onu ayrılıyor, şu şunu ayrılıyor. Onu öğrenmek biraz zor oluyor ve bitkisel dokuları bilemezseniz de bitkilerin diğer kısımlarını yapmakta biraz zorlanırsınız. Bu nedenle bu kısmı da ikiye ayıracağım demiştim arkadaşlar. Bugün ikinci kısmı işleyeceğiz ancak ben şunu tekrar ediyorum. Dün anlattığım konuyla bugün anlattığım konuyu bir kez daha dinlemenizi tavsiye ediyorum ve bu şekilde daha sağlam bir temele oturtalım ki bitkiyi öğrenmemiz biraz daha kolay olabilsin. Gelin şimdi birlikte iletim dokudan başlayalım arkadaşlar. İletim doku adı üzerinde iletecek. Ne iletecek? Su, mineral iletecek, besin iletmiş olacak. Peki bitkiler su ve mineral ihtiyacını nereden alırlar? Topraktan. Yani bitkiler ihtiyaç duydukları inorganik maddeleri topraktan hazır olarak alırlar. Yani bu inorganik maddeleri kullanarak da organik madde sentezlemiş olacaklar. Bitkinin organik ve inorganik madde taşınmasını gerçekleştiren dokuya iletim doku adını vermiş oluyoruz. İletim dokularımızdan birisi ksilem, diğeri de floem olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen burada bir biyoloji şifre vereyim. Bu şekil üzerinden de anlatayım. Biraz sonra da özelliklerini karşılaştırmalı olarak söyleyelim. Şimdi arkadaşlar floemi yazarken ben hemen şöyle O harfini büyük yazmak istiyorum. Çünkü burada floem içerisinde organik madde taşınır. Floem'e bir de şekil olarak bakacak olursak arkadaşlar hemen şuradaki yapıyı görmenizi istiyorum. Çünkü oradan önceki aşamalar arkadaşlar floemin oluşma aşamaları. Çok kafanızı karıştırmamak için zaten yeterince bir sürü bilgi var. O nedenle oraları söylemeyeceğim. Bir floemin yapısında arkadaş hücreleri, kalburlu borular adını verdiğimiz yapı var. Şimdi kalburlu boruları şöyle düşünün arkadaşlar. Evinizde bir süzgeç varsa oradan gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Böyle delikli delikli yapılardan oluşur süzgeçler, değil mi? Aynen arkadaşlar bu yapılar da zaman içerisinde çekirdeklerini kaybediyorlar. Bu nedenle gözenekli bir yapıya bürünmüş oluyorlar. Yani arkadaşlar bunlar çekirdeklerini kaybettikleri için uzun süre metabolik faaliyetlerini de devam ettiremeyecekleri için onlara yardımcı olan da arkadaş hücreleri burada oluşmuş oluyor. Bu hücreler canlı, bol sitoplazmalı, büyük çekirdekli diyebiliriz. Arkadaş hücrelerinin görevi kalburlu borulara destek elemanı olarak çalışmaktır diyebiliriz. O zaman sorunun içerisinde kalburlu borular, arkadaş hücreleri gibi kavramlardan bahsediyorsa kesinlikle floemi anlamanız gerekiyor. Ksileme gelecek olursak arkadaşlar hemen burada da S ve M harfini büyük yazmak istiyorum. Çünkü ksilem içerisinde su ve mineral taşınmış oluyor. Hemen şekline bakacak olursak arkadaşlar ksilemin şeklinin daha küçük olduğunu floeme göre görmüş oluyorsunuz.
Ksilemin ince bir boru, yani bir kılcal damar gibi düşünün. Floemin ise toplar damar gibi daha geniş bir damardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bir de burada şunları bilmemiz lazım. Ksilemin diğer adı ve floemin diğer adı. Floemin diğer adı soymuk borusu, ksilemin diğer adı odun borusu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ÖSYM bazen bize şöyle diyebiliyor. Ksilemde su ve mineral taşınırken odun borusunda organik madde taşınır. Odun borusunun diğer adının floem olduğunu düşünmemi istiyor benden ama ben biliyorum ki odun borusu eşittir ksilem olmuş oluyor. Bunu da hemen bir biyoloji şifreyle anlatmış olacağım. Ancak arkadaşlar bir sonraki sayfadan bunu daha detaylı bir şekilde anlatacağımı düşünüyorum. Burada şu şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir biyoloji şifreyle anlatacağım ki daha net aklınızda kalabilsin diye. Ksilemin diğer adı neydi? Odun borusu. Bunu hemen ok olarak kodlamanı istiyorum. Şimdi ben oku çektim ve attım. Ok gittikten sonra tekrar geri gelir mi? Gelmez. O nedenle oku attığımda tek yönlü bir gidiş olur der misin? Evet. O nedenle tek gidiş olduğu için burada da taşımanın tek yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Taşıma burada topraktan yapraklara doğru gerçekleşmiş oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar oku attığımız zaman ok yavaş gider mi yoksa böyle vıj diye hızlı gider mi? Vıj diye hızlı gider değil mi? O zaman burada da taşınmanın hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Tamam mı? Peki oku attın. Attığın ok canlı bir şey mi? Değil. O zaman buranın hücrelerinin ölü hücreler olduğunu söyleyebiliriz. Ksilemin diğer adı odun borusudur. Oktan düşündük. Ok hızlı gidiyor. Ok tek yönlü gidiyor. Buradan da bunları gördüğümüze göre bakın 4 tane maddeyi bu kodlamayla birlikte görmüş olduk. Ne kadar kolay oldu değil mi? İşte böyle yaparak konularımızı çok daha kolay bir şekilde öğrenmiş olacağız. Zor olan, bizim için ezberlemesi zor olan şeyleri aslında biraz daha mantığımıza yatırarak öğrenmeye çalışmış olacağız. Floem'e gelecek olursak o zaman burada arkadaşlar daha kalın bir borudan bahsediyorsak hemen şuraya kalın bir boru çizelim. O zaman şurada bitkinin yapraklarında fotosentez yapıldığı zaman besin üretilir. Benim floem'de besin taşındığını biliyorum. Organik besin taşınıyordu. O zaman ben yaprakta ürettiğim şeyi köke doğru getirmem lazım. Kökteki ürettiklerimi de tekrar oraya göndermem lazım. Ya mantıken arkadaşlar geliş gidiş, yani bir aktarım olmak zorunda. İşte bu nedenle floem'de çift yönlü bir taşınma vardır ve çift yönlü taşınım olduğu için ksileme göre daha yavaş gerçekleşir ve buranın hücreleri canlıdır diyeceksiniz. Çünkü ürettiğimiz maddeyi taşıyoruz burada. Ürettiğimiz madde besin olduğuna göre besini taşımış oluyoruz diyoruz. Burada arkadaşlar yapraklardan köke, kökten yapraklara doğru bir taşınım olmuş olduğu için floemde taşınma sırasında hem pasif hem aktif taşıma yapılır diyoruz. Ancak ksilemde zaten hücreler ölüydü. Orada aktif bir taşıma yapamayız. Bu nedenle orada sadece pasif taşıma gerçekleşmiş olacak. Floemin hücrelerine bakacak olursak kalburlu borular, arkadaş hücreleri gibi kavramlardan sadece floemde bahsediyorduk ve bunlara ek olarak floem parenkiması ve floem sklerenkimasından da bahsedebiliriz. Ksileme gelecek olursak da ksilem parenkiması, ksilem sklerenkiması, trake ve trakeit dediğimiz ince ve kalın borulardan meydana gelmiş oluyor.
Ksilemin içerisinde S ve M vardı. Su ve mineral taşınıyor. Floemin içerisinde O vardı. Organik madde taşınıyor. Ksilemin diğer adı odun borusuydu. Oktan kodlayacaktık. Ok demiştik buraya. O zaman floeme de soymuk borusu kalmış oluyor. Burayı anladığınızı düşünüyorum. Buralar önemli. İletim demetleri elemanları olan ksilem ve floem içerisinde klorofil, kloroplast gibi yapılar olmadığı için fotosentez yapılmaz. Seçeneklerde en çok bunu sorarlar arkadaşlar. Unutmayınız, fotosentez burada gerçekleşmez. Şuradaki söylediğim kısmı biraz önce zaten söylemiştim. Kalburlu boruların yanında neden arkadaş hücreleri olduğunu orada belirtmiş oluyorum. Örtü dokuya gelecek olursak koruyucu doku arkadaşlar. Bitkinin tüm yüzeyini örten dokuya örtü doku adını vermiş oluyoruz. Burası bitkinin su kaybedilmesini engeller, zararlı ışınlara karşı korunmasını sağlar, toksik maddenin içeri girmesini engeller ve hızlı hava hareketlerine karşı bitkinin korunmasını sağlar deriz arkadaşlar. Bitkinin örtü dokusu epidermis ve peridermis olmak üzere ikiye ayrılıyor. Epidermis hücrelerine canlı hücreler, peridermis hücrelerine ise cansız hücreler demiş oluyoruz arkadaşlar. Epidermise bakacak olursak hücreleri canlıdır. Canlı olduğu için büyük kofulludur, az sitoplazmalıdır ve kloroplastsızdır. Bakın epidermiste kloroplast olmadığı için fotosentez yapılmaz, unutmayınız. Biraz sonra epidermisin farklılaşmasıyla oluşmuş bir yapıyı söyleyeceğim. Onun içerisinde fotosentez yapılıyor diyeceğim. O nedenle yanlış bir anlaşılma olmaması için sizi şimdiden uyarıyorum. Kloroplast epidermisin içerisinde bulunmaz. Bu nedenle epidermiste fotosentez yapılmaz. Epidermis hücrelerinin dış yüzeyine bakan kısımlarında arkadaşlar şöyle düşünün. Şunu bir üst epidermis düşünün. Bunun dış yüzeyine bakan kısımlarında kütikula adını verdiğimiz bir mumsu tabaka var arkadaşlar. Bu tabaka hızlı hava hareketlerine karşı bitkiyi korur. Bitkinin fazla su kaybını engeller diyebiliriz. Gaz alışverişinde o zaman engellemiş oluyor. Bu arkadaşlar kütikula dediğimiz bitki kurak bölge bitkilerinde kalın, nemli bölge bitkilerinde ince oluyor. Çünkü kurak bölge bitkilerinde su kaybedilmemesi lazım ya. O zaman su kaybının engellenmesini sağlayan yapı olmuş oluyor diyoruz. En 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 önemli bilmemiz gereken arkadaşlar epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılar. Bakın bunlar 4 tane. Yani A, B, C, D yapabilir. E seçeneğini farklı bir şey koyabilir. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılar stoma, tüy, emergens ve hidadot adını verdiğimiz yapılar olmuş oluyor. Bunlar 4 tane, 5.si olmadığı için E seçeneği olarak atıyorum onu koyabilir ve bize aşağıdakilerden hangisi epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılardan biri değildir diyebilir. Arkadaşlar çok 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 önemli. Şimdi bunların detaylarını biraz sonra söyleyeceğim. Gelelim peridermise. Yani mantar doku arkadaşlar. Mantar doku dediğiniz zaman ah hocam siz şey demiştiniz, hemen mantar tıpı aklınıza gelecek demiştiniz. O zaman mantar tıpa dediğime göre burası sert olmalı, su geçirmeyen ve suda çözünmeyen bir mumsu maddeyle kaplı olmalı. Mantar tıpayı düşünecek olursam mantar tıpa cansızdı. O zaman bunların hücreleri de cansız olmuş oluyor. Mantar tıpanın su kaybetmesini engelleyen yapı süberindi. O zaman burada da süberin vardır diyeceğim. Yani peridermisin dışa bakan kısmında mantar dokular var. Bu mantar doku hücrelerinde süberin ile kaplı olması ile birlikte su kaybının engellenmesi sağlanmış oluyor. Peridermisin farklılaşması ile oluşan bir yapımız var arkadaşlar. Buna da lentisel adını veriyoruz. Yani kovucuk. Bakın Diğerinin içerisine bunu ekleyebilir size. Yani epidermisin farklılaşmasıyla oluşan 4 yapı vardı. 5. olarak da peridermisi koyup aşağıdakilerden hangisi diğerinden farklı bir dokudan meydana gelmiştir diyebilir. O nedenle bunları da unutmayalım, dikkat edelim arkadaşlar. Hemen stomadan başlayalım. Stoma bizim için çok önemli. Bir bitkide arkadaşlar yaprak içerisinde bulunan gözeneklere biz stoma adını veriyoruz. Stoma açıklığı ve bekçi hücrelerden oluşmuş oluyor. Yani şekle bakacak olursanız arkadaşlar bekçi hücreleri şuralarda gösterdiğimiz yapılar olmuş oluyor. Stoma açıklığı burası olmuş oluyor. Buranın içerisinde kloroplast olmuş olduğu için bu hücreler fotosentez yapabilirler. Bakın bu yapı epidermisin farklılaşmasıyla oluşmuş bir yapı mıydı? Evet. O zaman bu fotosentez yapıyor ama epidermis yapmıyor. Bakın çok çok önemli. Burası açılabilir, kapanabilir özellikle arkadaşlar. Bizim yaşadığımız coğrafyada gündüzleri açık, geceleri ise kapalı bulunuyor. Çünkü gündüzleri gaz alışverişi çok daha net bir şekilde yapılabilsin diye. Gaz alışverişi ve su alışverişinin sağlanmasını gerçekleştirir. Aynı zamanda arkadaşlar sadece suyu atıyor burası. Mineral madde atımı yok. Sorularda bize bunu da sorarlar. Stomadan ne atılır derler. Stomadan sadece su atılır arkadaşlar. Mineral madde atılmaz kesinlikle. Çok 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 önemli. Burası stoma dediğimiz yapı gaz alışverişini sağlayan bir yapıysa o zaman bu yapı arkadaşlar suda yaşayan bitkilerde bulunmaz. Eğer bulunmuş olsaydı sudan sürekli böyle fokur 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 kabarcıklar çıkması gibi bir durum söz konusu olurdu. Gaz alışverişi aynı zamanda suda yaşayan bitkilerde bulunmadığı gibi kök epidermisinde de bulunmamış oluyor. Stoma bitkinin yaşadığı yere göre de farklılık gösterebiliyor. Eğer bitkimiz nemli ortam bitkisi ise o zaman gaz alışverişinde yapılmada herhangi bir sıkıntı olmayacağı için, su kaybetmede sıkıntı olmayacağı için o zaman bu bitkinin stoma sayısının fazla olduğunu ve stomaların yaprağın yukarısına doğru olduğunu söyleyebiliriz. Tüye gelecek olursak arkadaşlar epidermisin dışarıya doğru yaptığı uzantılara tüy adını vermiş oluyoruz. Yani böyle gerçekten bir tüy gibi düşünebilirsiniz. Bunun görevi örtmek, savunmak, tutunmak, bulunduğu yüzeye tutunmak ya da su ve mineral iletilmesini sağlamak gibi görevlere sahip arkadaşlar. Aynı zamanda mesela nanenin de tüylerinin olduğunu düşünürseniz onun da böyle koku yaydığını gözlemlemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu tüyler koku yaptığı zaman ne yapmış oluyor? Aslında tozlaşmaya yardımcı olmuş oluyor. Diğer canlıları çekerek bitkinin tozlaşmasına yani üremesine yardımcı olmuş oluyor. Tüyler aynı zamanda arkadaşlar yaprağın yüzeyinde kaplı bir şekilde bulunmuş olduğu için hava hareketlerine karşı bitkinin yaprağının zarar görmesini engellerler deriz. Hidadot adını verdiğimiz yapıya gelecek olursak diğer adı su savağı. Savmak ne? Göndermek, iletmek, atmak gibi düşünebilirsiniz. Başından savmak derler ya. İşte arkadaşlar suyu atan bir hücredir bu. Ancak stomadan farkı nedir hocam diyecek olursanız ki arkadaşlar bunu ÖSYM sorar. Hidadotla stomanın farkını bize sorarlar. Burada arkadaşlar su atıldığı gibi aynı zamanda mineral maddenin de atımı gerçekleşmiş olur. Farkı budur. Çok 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 önemli. Bir de burası arkadaşlar atmosferin nemi yüksek olduğu zaman, hava neme doygun olduğu zaman gerçekleşen bir olay diyoruz. Yani yaprağın yüzeyinden bir damlama şeklinde suyun aktığını ve aynı zamanda mineral maddenin aktığını da gözlemleyebilirsiniz.
Emergens dediğimiz yerler diken. Bunların tüylerden farkı biraz daha sert yapıya sahip olmaları, sadece epidermisin farklılaşmasıyla oluşmaları değil, parankima ve iletim doku elemanlarından da oluşuyor olması emergensin tüyden farklı olmasını sağlayan elemanlar olmuş oluyor. Kovucuk dediğimiz yapı ise burası peridermisin farklılaşmasıyla oluşan yapıdır. Diğer adı lentiseldir arkadaşlar. Burası devamlı açıktır. Stoma gibi açılabilir, kapanabilir özelliğe sahip değil. Ancak burası da yine gaz alışverişini sağlayan bir yapıdır. Gaz alışverişi yapılırken de az miktarda da olsa suyun dışarı çıkması sağlanmış olur deriz. Şimdi bir yaprağın şeklini inceleyecek olursak arkadaşlar, yaprağın enine kesiti bu. Yani bir yaprak hücresini şöyle düşünecek olursanız ben bunu buradan kesiyorum. Kestikten sonra bunun enini incelemiş oluyorum arkadaşlar. Yaprağın epidermisin üstünde kütikula adını verdiğimiz tabaka var. Burasının kalınlığı kurak bölge bitkilerinde kalın oluyordu. Nemli bölge bitkilerinde ince olmuş oluyordu. Burası su kaybına karşı bitkiyi koruyordu. Üst epidermis alt epidermis arasında mezofil tabakası vardı. Bu mezofil tabakasının içerisinde palizat ve sünger parankiması vardı. Bu hücrelerde fotosentez yapılmış oluyordu. Ksilem dediğimiz borunun diğer adı oktan aklımıza gelecekti. Ok tek yönlü taşınıyor. Taşınma hızlı olarak gerçekleşiyor ve buradan su ve mineral taşınıyor demiştik. Hücreleri cansızdır demiştik. Ksilemde o zaman su ve mineral taşınması gerçekleşmiş oluyor. Floemin diğer adına da o zaman soymuk borusu kalıyor. Burada çift yönlü bir taşıma var. Bu nedenle taşıma ksileme göre yavaş gerçekleşiyor ve burada da organik besin taşınması gibi bir durum vardır diyoruz. Sünger parankimasını da zaten söyledik. Mezofil tabakası içerisindedir dedik. Yaprağın enine kesiti bizim karşımıza çok çıkacak kavramlardan biri olduğu için özellikle de burada son kez söylemek istedim. Size soruda arkadaşlar ne çıkar? Bitki biyolojisinin dokular kısmından neler gelir? Onları da son kez söylemek istiyorum ki siz de genel tekrar yapın. Floem ve ksilemin karşılaştırılması bize sorulabilir. Hangisi yavaş, hangisi hızlı? Hangisinde su ve mineral taşınıyor, hangisinde organik besin taşınıyor gibi. Stoma ve lentiseli karşılaştırır. Stoma gaz alışverişini sağlar lentiselde, ancak biri epidermisin farklılaşmasıyla biri de peridermisin farklılaşmasıyla olan yapıydı. Bitkinin her canlı hücresinin bölünemediğini unutmayalım arkadaşlar. Meristem dokudan köken aldığını biliyoruz. Ancak farklılaştığı zaman da onların temel doku, iletim doku ve örtü doku gibi bölünemeyen hücrelerden meydana geldiğini unutmayınız. Kurak ortam ve nemli ortam bitkilerinin bize kıyaslaması sorulabilir. Yani hani kütikuladan örnek verebilirsiniz, stomadan örnek verebilirsiniz gibi. Eğer yazılıya çalışırken şu an beni dinliyorsan da bu soruları da öğretmenin yazılıda sana sorabilir. Epidermisin fotosentez yapmadığını ancak epidermisin farklılaşmasıyla oluşan stomanın fotosentez yaptığını unutmamanı istiyorum. Özümleme parenkiması dediğimiz hücreler neydi? Özümleme dediğimiz zaman aklımıza fotosentez gelmeliydi. O zaman bu hücreler fotosentez yapan hücrelerdir. Palizat ve sünger parenkiması hücreleridir diyoruz. Yaprağın enine kesitinin şeklini de iyi bilmeni istiyorum. Şekil üzerindeki yapıları da kısmen anlattık zaten. Onları da bir kez daha tekrar etmeni istiyorum diyerek hemen sıra sende sorusuna geleyim. Bu soruyu geldiğimize göre arkadaşlar 43. gün videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Sorunun cevaplarını yorumlardan bekliyor olacağım ve aynı zamanda kamp kitabımızdan 43. gün ödevini de vereyim. 43. günü yapmış oluyorsun. Yarın ödevini kontrol edeceğim. Video içerisinde anlamadığım bir yer varsa yorumlardan sorabilirsin. Desteklerin benim için çok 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 kıymetli. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.